Evet, arkamdaki tepe Ayneyn Tepesi. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 50 tane okçuyu Abdullah bin Cübeyr komutanlığında ki okçuları yerleştirdiği tepe. Halid bin Velid 200 atlı ordusuyla işte karşıdaki hurmalıklara saklandı. İslam ordusu şu bölgede savaştı ve ilk etapta savaşa galip geldi. Ancak müşrik ordusu kaçtı. Kaçarken tabii bütün ganimetlerini bırakınca Müslümanlar da Ayneyn tepesindeki 50 okçu da biz nasıl olsa galip geldik diyerek Abdullah bin Cübeyr'in bütün müdahalesine rağmen yerini terk ettiler. Ve savaş alanına, müşriklerin peşine koşmaya başladılar. Ve işte şurada ileride şimdi göstereceğiz. Orada Hazreti Hamza şehit oldu. Halid bin Velid 200 ordusuyla, atlı ordusuyla işte o hurmalıklardan çıkarak Müslümanları arkadan kuşattı. Ön tarafta da müşrikler kaçarken olayı görünce geri döndüler ve İslam ordusunu ortaya sıkıştırdılar. Ve İslam ordusu büyük bir zayiat, 70 tane sahabi şehit oldu. Peygamber Efendimiz şu karşıdaki dağ, Uhud Dağı'na sığındı. Orada bir mağaraya sığınarak kendisini korudu. Yaralandı, dişi şehit oldu, yüzü parçalandı. Evet. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah.